Herkese merhabalar. Bugün Huawei Matepad on bire gelen Harmony O S üç güncellemesi hakkında size bilgiler vereceğim. Bu tabletle ilgili çok fazla soru soruyorsunuz ve ben de bunları yanıtlamaya çalışıyorum. Ve şu anda en güncel sürüm, yani üç nokta sıfır nokta sıfır nokta iki yüz bir sürümüne ilgili gelen neler var onlara bakacağız beraber. Şimdi ayrıca güvenlik yaması seviyesi de arttı tabii bu güncellemeyle beraber ve bir Haziran iki bin yirmi üçe yükseldi ki şu anda biz Eylül ayındayız. Yani yaklaşık bir üç ay geriden geliyor diyebiliriz. Şimdi bu güncellemede neler var? Harmony O S üç. Şurada hemen onları açtım, size göstermek istiyorum tek tek. Servis araçlarını gruplandırarak ve yığın haline getirerek düzenli kalın diye bir şey gelmiş. Yani bunda şöyle bir şey var. Bu biraz, eğer iPhone kullanıyorsanız bileceksinizdir. Hemen masa üstüne dönelim şuradayken. Bakın şu şekilde diyelim grup dosyaları gruplayabiliyorsunuz. Ve bunlar arasında şöyle geçişler yapabiliyorsunuz. Bu eskiden yoktu. Mesela diyelim notlara giriyorsunuz. Şuna bastığınız zaman notlar açılıyor. Ya da geri attığınız zaman diyelim ben dosyaları da açmışım daha önceden. Dosyalar bakın burada hazır duruyor. Bastığım zaman direkt oraya onun screenshot'ına girdi mesela şu anda. Bu tip bir şey gelmiş. Bu eskiden yoktu. Eskiden şu vardı mesela. Mesela gene buna bastığınız zaman herhangi bir dosyayı gruplar haline koyabiliyordunuz. Mesela daraltabiliyordunuz. Şu şekilde de durabiliyordu. Bastığınız zaman açılıyordu gene. Bu önceki versiyonda da vardı. Mesela gene genişlet diyelim. Eski haline getirelim. Şimdi diğerine bakalım. Şuradan. Büyük klasörle özel başlangıç ekranı oluşturmak. Bu temin gösterdiğim özellik. Yani herhangi bir klasörü büyüterek sizi ana ekrana daha fazla yer kapmasını, daha görünür olmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani şu şekilde olduğu gibi. Bir kez daha dönelim şuraya. Bir sonraki özellik süper cihazlarda şey olduğunu söylüyor. Daha fazla farklı hesabı hesaba bağlı olan cihazı bağlayabiliyor musunuz süper cihaz olarak, ama şu anda bende farklı olarak bir şey yok yani açıkçası. Huawei tableti ve Vision ürünü olan arasında özellik paylaşımı yapabilirsiniz diyor. Ama bunu ben deneyemedim açıkçası. Çünkü zaten benim şu an telefonum değişti. iPhone oldu artık. Bu zaten bağlanmıyor. Sadece şeyim vardı. Huawei FreeBuds ve şey var. Ee, G T iki Pro var. Onlar zaten normalde de çok iyi bağlandığı için bunu denemeye gerek kalmadı benim açımdan. Bu cihazınızın konumunu, cihazınızın güvenlik durumunu kontrol etme şeyi yeni gelmiş mesela. Bakın şurada şimdi dene dediğiniz zaman eskiden böyle bir şey sayfaya giremiyordunuz. Böyle bir yer yoktu. Ve şurada mesela diyelim ekstra ayarlar gelmiş. Tabletinize şöyle tıkladığınız zaman mesela virüs olarak tarıyor ve konumunu, ne bileyim ekran kilit şifresini şeyi ayarlamanızı size tavsiye ediyor. Yani nasıl güvenliğini arttırabilirsiniz diye. Bakın ve burada yaptığınız şeyler diyelim geçmiş olarak çıkıyor. Mesela virüs taramasına tıkladığım zaman bak zaten gü- güvende diyor. Eskiden de sanki böyle bir şey vardı ama burası bu kadar detaylı değildi diye hatırlıyorum ben. Yani tabii güvenlikle ilgili şeylerin gelmesi güzel. Mesela dosya kasası o da vardı eskiden ama sanki bu şeyi direkt güvenlik altına toplamışlar buradan komple. Bir sonraki özelliğimiz cihazınızın gizlilik ayarlarını yönetme. Burada da mesela diyelim Ee, gizlilik ayarları altında bir sürü şeyiniz var. İşte kullanıcıları farklı şeylere atayabiliyorsunuz, ne bileyim. Şimdi dene diyelim bakın şuradan. Burada kullandığınız uygulamaların ya da hangi şeyler yüklüyse sizin tabletinizde hangisinin kaç kere erişim istediğini söylüyor size. Bu ne bileyim iOS'ta falan da vardı bildiğim kadarıyla. Şu uygulama diyelim şu kadar kez izlenmek istedi, izlemek istedi bir şeyiniz. Mesela konumuzu öğrenmek istedi ama biz bunu engelledik de yazar iOS'ta da. Bu da o özelliğe bence karşılık olarak getirmiş. Mesela bakın son yirmi dört saatte bir saat içerisinde iki yüz doksan beş kez kişiler erişmiş mesela bakın WhatsApp. Eskiden böyle bilgiler vermiyordu açıkçası. Bu bence güzel. Çünkü bazen istemediğimiz uygulamalar bizim kişisel bilgilerimize çok fazla erişim sağlayıp aslında güvenliğimizi riske atabiliyor. Bence bunu öğrenmek güzel. Şimdi bir sonrakine bakalım. Super Hub ile farklı ekranlardan içerik kopyalayalım. Bence gelen en önemli özellik bu olabilir aslında şeyde. Şimdi Super Hub diye bir şey var. Onu da bakın şuraya attım ben. Masa üstüne bir dönelim isterseniz. Bu arada bu tema da yeni gelmiş. Ben bu temayı da bilmiyorum. Eskiden yok. Bakın şöyle sağ tarafta Super Hub diye bir şey var. Buraya diyelim bir şey kopyaladınız, bir şey yazıyordunuz ne bileyim. Mesela herhangi bir web sayfası açalım şuradan. Mesela web sayfasında bir yazı gördük mesela diyelim şurada. HarmonyOS'un sayfası bakın burası. Bunu kopyalayabileceğiz mi bilmiyorum da bir deneyelim. Bunu bakın tutuyoruz. Şu şekilde şuraya çektiğimiz zaman bu yazı artık bakın burada çıkıyor. Ve siz buradaki diyelim herhangi bir web sitesinden aldığınız yazıyı ya da herhangi bir resim de olabilir, bu fark etmez. Tabii web sitesinden resim alamazsınız ama yani kendi resimlerinizden ya da herhangi bir dosya içerisindeki yazıyı ya da benzeri içerikleri alıp şuraya kopyalayıp kendi diyelim şeyinizi atabiliyorsunuz direkt. Mesela diyelim şurada not defterini açalım. Hatta bir dakika, not defterini bunu açmayalım da şu notlar diye de bir uygulama gelmiş, onu da göstereyim hemen o arada. Bu da yoktu eskiden mesela. Buradaki notları diyelim geldik. Bakın burada şu hub zaten duruyor. Bunu tutuyorum. Buraya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bakın bu bence çok güzel bu arada. Bunu buraya bırakıyorum, bakın bu burada çıkmaya başladı. Hani herhangi bir içeriği artık başka bir yere kopyalamak çok kolaylaşmış. Tamam, eskiden de bunu copy paste yaparak yapabilirdiniz ama burada direkt olduğu formatta alıyorsunuz ve bu sadece yazıyla da alakalı değil. Resimde de bunu yapabiliyorsunuz. O bakımdan bence bu en belki de bomba özellik olabilir bu şeyle gelen, güncellemeyle gelen. Bakın burada zaten not defterini de söylüyor. Bu arada not defterine de biraz de şey yapmak lazım. Şu notlar uygulamasına biraz değinmek lazım. Şunu da açayım şurada. Bakın kaleme geçtim şu anda. Bence şu, bu arada bunda çıkma olayını biraz değiştirmişler sanki. Şimdi gene bir hızlı nota girelim şuradan. Kalemi özellikle bu uygulamayı kullanıyorsanız kalemin bence biraz hassasiyeti artmış gibi geldi. Bilmiyorum. Herhangi bir güncelleme yapılmadı kalemle ilgili. En azından kalemin firmware'ine herhangi bir şey yenilik gelmese de bu uygulamada bakın şey basınç değerlemesi falan çok daha detaylı çalışıyor gibi geldi bana ama siz de şu ekranın gecikmesine bir bakabilirsiniz. Çünkü önceki şeylerinde herhangi bir yazı yazarken gecikme çok fazlaydı. Özellikle diyeyim Samsung Tab S yedi ya da ne bileyim iPad Pro ile falan karşılaştırdığınız zaman, ama bence bu uygulamada şey azalmış sanki. Gecikme biraz azalmış gibi geldi bana. Belki de Yani yazılımsal bir problem vardı, onu gidermişler. Ya da bu uygulama çok fazla spesifikleşmiş bu tablet için. Açıkçası onu bilemiyorum. Tabii benim çizim çok iyi olmadığı için şey yapamayacağım da. Bakın gene kalemi koyduğumuz zaman kalem yukarıda gene şarj olduğunu gösteriyor. Burada klavyesi de bağlı. Bakın şunu hatta bir tane şöyle şey yapalım. Şöyle biraz geri yapamadım bir dakika. Neden yapamıyorum? Ha çünkü dört K altmıştayım. Ondan yapamıyorum. Tamam, şu an değiştiremem bunu. Klavyeyi de buradan kullanabiliriz istersek. Mesela diyelim text'e tıkladık. Mesela yazalım. Levover. Bu arada klavyesini kesinlikle bu tableti aldıysanız tavsiye ederim. Kalem bence o kadar güzel değil ama klavyesi kesinlikle bence bu tablet için çok önemli bir aksesuar. Herhangi bir yazı yazacaksanız bu klavye gerçekten çok büyük rahatlık sağlayabilir size. Hemen şimdi diğer gösterdiği başka bir şey daha vardı sanki, ona da bakalım. Super Hub. Bence çok iyi olmuş bu. Ve diğer şey de bu. Zaten onu da göstermiş oldum. Yeni not oluşturma, notlar uygulaması açın. Hızlı not düğmesine dokunun. Bu dediğim notlar uygulaması şu zaten. Bu yeni gelmişti arkadaşlar ama bu markette falan da yok ve bunun bu desteği de yok. Ben bunu pek anlayamadım bakın. Şimdi buraya girdiğim zaman burada zaten kalemin direkt kendi içerisinden görebiliyorsunuz. Bu gerçekten demek ki buna spesifik olarak yapılmış bir şey. Ve kalem bununla gerçekten bayağı iyi çalışıyor. Hemen bakın burada güncelleme de var mı diye bakalım kaleme. Yokmuş kaleme güncelleme. Ekranın da bu arada akıcılığını görüyorsunuzdur. yüz yirmi F P S'te çalışıyor şu anda. Bu arada pili de görüyorsunuz sağda. İlk açtığımızda yüzde kaçta dikkat etmedim ama pilin gidiş hızını da görebilirsiniz ki ekran parlaklığı şu an şu seviyelerde. Onu da bakalım. Ortadan daha aşağıda diyebiliriz. Yani Harmony O S üç ile şeyi de göstereyim. Şu mesela çoklu uygulamada da bir farklılık geldi bana. Şuradan bir açayım bakayım. Başka bir uygulamayla bölelim şunu hemen ekrana. Mesela ayarları açalım şuradan. Bakın şu an ekranı ikiye böldük. Bir tane daha açalım bir şey. Mesela Edge açalım. Bu Microsoft'un tarayıcısı biliyorsunuz. Şunu şöyle koyalım. Eskiden benim hatırladığım kadarıyla burada şey vardı. Bir tane de hesap makinesi açalım. Eskiden üç tane uygulamayı aynı anda açabiliyordunuz diye ben hatırlıyorum. Yani dördüncüyü açtığınız zaman diğer şu üçüncü olan uygulamayla yer değiştiriyordu. O da altta açık kalıyordu ama ekranda çıkmıyordu. Bakın şu anda ayrı ayrı dört tane uygulama aslında aynı şekilde açık durumda. Ve tabii siz bunun arasında boy ayarlı falan yapabilirsiniz ama benim gene gördüğüm kadarıyla Samsung'daki kadar şey değil. Hassas değil. Samsung'da bunu diyelim aşağı yukarı olarak bölme de var. Mesela şunu diyelim bir tane daha açalım bak. Bir tane daha açtığın zaman onu da arka plana gönderecek. Mesela dosyaları açalım. Bak diğer uygulamayı aşağı attı mesela. Şuraya tıklarsam o gelecek. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki diyelim şeyi götürdü bu defa. Derler hesap makinesine bakın aşağı attı. Bastığım zaman diğeri gitti. Ve performansla açıkçası çok da etkisi yok. Yani aslında tablet gerçekten güçlü bir tablet. Bu o kadar da hani birkaç tane uygulama açtığın zaman bozulacak bir şey değil. Mesela diyelim şuradan YouTube açalım. Mesela herhangi bir bakın kanallar var burada.
Bence HarmonyOS kendini geliştirmeye devam etmesi güzel. Ama tabii ki daha alacak çok yolu var. Ki bence şu anda Android'in eski hallerini düşünürsek bu, bu işletim sistemi çok çok daha iyi durumda. Şöyle bir kez daha şeyi netleyeyim. Şunu da takalım. Sizler de herhangi bir sorunuz olursa tabletle ilgili yazabilirsiniz. Diğer videoda da yazabilirsiniz her zaman. Altlara gördüğünüzde. Ve şimdilik burada kalalım. Çok da uzun olmasın bu video. Yeni yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.